Ya ben gideyim ya. İçeri giriyorum.
Aslanım.
Ha.
Ne yapacaksın içeride ya?
Ya ne bileyim ben. Hiç işte.
Ya güneşli hava güzel, mis gibi işte. Bir de çay söylerim. He?
Ya ben...
Saffet!
Emret komutanım.
Çay getir de çay.
Hemen komutanım.
Böyle duvarlara bakıp durmanı istemiyorum Asteğmen'im. Bunun varacağı bir yer yok, biliyorsun.
Ya Osmanlılar da dönmedi.
He ya. Ben de kurdeşen oldum aslına bakarsan ya. Beklemekten başka da yapacak bir şey yok. Sağ ol Saffet.
Afiyet olsun komutan.
Sağ ol Saffet.
Afiyet olsun komutanım.
Saffet, Mahmut nerede ya? Ne yapıyor?
Koğuşta komutanım. Çocuklar da yanında, ilgileniyorlar.
İyi. İyi bakalım, aferin. Tamam evladım. Mahvoldu çocuk ya.
Saat kaç?
Kardeşim daha 4 dakika önce sordun ya. Açık dirayetli ol, Allah'ın izniyle hayırlı bir haber gelecek.
Ben Nizamiye'de bekleyeceğim.
Mahmut. Kardeşim daha yeni girdik içeri.
Ben gideyim.
Dur be gülüm. Bizimle otur ha burada.
Ben sizinle oturmak istemiyorum. Ben çocuklarımla oturmak istiyorum. Ben karımla oturmak istiyorum. Ben onları istiyorum. Çekil önümden.
Mahmut gözünü seveyim kardeşim.
Çekilin önümden! Çekil önümden! Çek şunu lan önümden! Çekil önümden! Çekil önümden!
Vur. Ha gülüm. Vur.
Vur be gülüm. Eğer rahatlayacaksan vur. Ha. Ha gülüm.
Ben çocuklarımı istiyorum Sait. Ben karımı istiyorum Sait. Ben onları istiyorum Sait.
En iyisi ben herkese bir çay getireyim ha. Mahmut, Sait. Herkese bir çay getireyim. Çay.